Aferin sana. Ama senin kokteyllerin hiç de sağlıklı değil. Margot'un vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margot çok sevecektir. Şüpheliyim. Smoothie'me çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım. Şey, yine yardımına ihtiyacım var. Krem şantiyi benim için çal. Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum. Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim ve tabii ki neden jelibon gözle süslemeyelim? Bence çok güzel oldu.